Anlamış olduk.
Acun not alıyorsa söyleyeyim, benim de beş Temmuz. Kaçırmasın yani.
<laughs> Valla mutlu olsunlar.
Bence de mutlu olsun.
iki Temmuz aynıysa eğer e, bu bir kaderin oyunu mu, tesadüf olabilir de.
Biraz önce güzel bir şey söyledim.
Hiç sorun yok.
Son dönemin bütün genç kızları Şeyma olduğu için şaşırmadım benzerliğe.
Çok benziyor. Evet, bayağı benziyor.
Andırıyor mu?
Geçenlerde de söylemiştim, onu tekrarlamak isterim.
Evet.
Hazır arkadaşlarımız yaş farkına değinmişken Acun Ilıcalı'nın genel olarak arkadaşları da, kankaları da, konuştuğu kişilerde, hayatındaki kişilerde evet yaşı küçük ve e, gençlerle iyi anlaşmasının sebebini de şöyle söylemişti geçenlerde Cüneyt Özdemir'le yaptığı Instagram'daki yayında.
Genç.
Dedi ki e, ben yirmi, yani benim en mutlu olduğum yaşlar on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarımdı, üniversite yaşlarımdı. E, ta ki ailemi trafik kazasında kaybedene kadar. Ben ailemi kaybettiğim yaşta kaldım. yirmi yaşında gibi hala hissediyorum, öyle davranıyorum. O yüzden de benim, ben gençlerle çok iyi anlaşıyorum dedi. Belki de bu zaten birçok haberlere, e, yorumlara aslında Acun Ilıcalı çok zeki bir adam, oradan cevap vermiş oldu.
Hem de şık bir cevap vermiş.
Hani nasıl oluyor anlaşabiliyorlar e, diye hani öyle konuşuluyor ya.
Şık.
O da dedi ki ben ailemi kaybettiğim yirmi yaşında kaldım. En mutlu olduğum, en enerjik olduğum yaşta kaldım. O yüzden de gençlerle çok iyi anlaşıyorum diyerek de aslında e, kendi de bunu anlatmış oldu.
Arkadaşlar, nasıl oluyor diyenlere Acun'dan on yaş büyük abisi olarak cevap vereyim o zaman. Ben de hala kendimi genç hissediyorum. Ruh yaşlanmıyor. Benim de hala yirmili otuzlu yaşlarımdayım. Hiç altmış yaşındaki bir adam gibi yaşamıyorum.
Ki baktığın zaman da Acun Ilıcalı evet çok ciddi bir iş insanı, yaptığı çok ciddi başarılar var ama hayatı hep böyle oyun gibi.
Ruh
Yani yarış halinde. E, işte konsol oyunu oynuyor arkadaşlarıyla, e, ne bileyim e, hala ayak futbolu oynuyor bir şey.
genç yaşıyor.
Yani sporla da alakalı enerjik bir tavrı var. Evet ve o açıklaması beni çok etkiledi açıkçası.
Onların arasındaki yaş sorun olmuyorsa bizim konuşmamıza gerek kalmaz.
Genel olarak yaş farkına hiç mi takılmıyorsun?
Takılmıyorum tabii.
Hiç kimse de. O zaman niye Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya seninkileri yerden yere vurdu millet on yedi yaş, on yedi yaş, on yedi yaş.
Takılmıyorum. Kime ne ya?
Ben bu konudaki tavrımı baştan sona söylüyorum. Kadın ve erkek için, özellikle kadınlara yapılanın
Ama o da nereden çıktı biliyor musun? Jennifer Lawrence e, kendisinden on sekiz yaş mı ne küçük olunca ya biz ne konuşacağız, nasıl anlaşırız ki o daha çocuk <laughs> deyince kendisi yaptı bunu.
ya ne düşünüyorlar?
Neyse.
Birine sormak istiyorsanız Bülent Hanım'ı arayın. Söylesin, Bülent Hanım bu konularda tecrübeli. Bülent Hanım anlatır nasıl anlaşılıyor, nasıl o aradaki farklar kapanıyor, öyle mi?
Ya burada bir sıkıntı yok. Her şey yolunda, her şey güzel. Ee,
Mutluluklar dilemekten başka
Acun zaten ortada hiçbir sorun olmadığını fotoğrafı paylaşarak koymuş zaten.
evet. E, Şeyma da beğenerek bir sorun yok dedi.
Aynen öyle.
Ben de dedi sevgilimle mutluyum dedi.
Ya diyorum hayatım bitmiş ya. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Kim kime ne yapacak?
Ben mesela bu, bu e, hala mesela Şeyma, Şeyma ile uğraşıyor. Şeyma'nın beğenmesinin sebeplerinden biri o aslında e, bence. Çünkü Şeyma'ya da hala üzerine fazla gidiliyor. Yani çok yorum yapılıyor ona. Bak işte şimdi onun hayatında biri de var, sen de böyleydin, pişman mısın eski hayatını yaşayamadığın için falan diye bitmiyor Şeyma'ya olan negatif yorumlar. Belki de o yüzden de mutluyum falan.
Şeyma'ya ne kadar negatif yorum yapılırsa yapılsın, Şeyma kendi doğru bildiği yoldan gitmeye devam ediyor. Eski eşi olarak da Acun hala Şeyma'ya o konuda destek veriyor. Şeyma çok zeki bir kadın. Yaşam şekli kendini ilgilendiriyor. Tasvip edersin, etmezsin, seni bağlar.
Artık kabul edin diyorsunuz yani.
Kabul edin arkadaş.
Diyelim ve geçelim.